Gel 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 gel. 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 O kim lan? <laughs> Şöyle şanspaları. Gel. Gel lan buraya. Onlar mı acaba lan? Yavruları mı acaba? Dur tamam, yok yok yok, aman yok. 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 Bizim sıpaların anası olabilir mi? Gel. Hı. Gel bakayım. Gel. Yaradana kurban olurum. E, ikisini geldi de üçüncü gelmedi. Aleykümselam. Ne gördünüz? He? Bak hele. Bu ananız mı? He? Ananız mı o? Yerleri güzel. Biz burada dört taneydi. Bir tanesi Kırşehir'de, hatırladınız değil mi? Karnı şiş olan. Heh. Ee, hmm, bunu gördüm şimdi. Bakın göstereceğim. Gel. Gelin şurada yiyin yemeğinizi. Allah razı olsun. Bura ayak altı olduğu için e, şey getiriyorlar. Süt getiriyorlar. Ama böyle atmasalar sevinirim. Olsun neyse ben toplarım, atın siz. Yani şey, karnları doysun da. Allah'ım birin, birilerini bin etsin. Sütü de eğer bizi takip ediyorsa sütü de e, sulandırıp verin. Onun, e, bunlar üç kardeşti biliyorsunuz değil mi? E, iki tanesi burada ama bir tanesini görmüyorum. Görüyor musun?
Ah üçkağıtçak. Düğme de var. Alarm düğmesi. Tamam almıyorum anam, almıyorum almıyorum. Almıyorum. Almıyorum onu. Almıyorum. Allah korusun bunlar da ilaç kutuları. Acaba annesi mi bilemiyorum tabi. İlk defa görüyorum. Çok sıcak. Bunaltıcı bir sıcak var. Heh. Bismillah. Niye geldiniz lan buraya? Gir gir içine gir gir. Yok giysin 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 giysin. Giysin. Ha gir. Gir. Ulan şimdi canımı istettin lan durup dururken dur. Bir de ben gireyim. Ben de yatayım mı lan? Abo buz buz buz. Buz. Bunlar üç kardeşti de ikisi var ama birini göremiyorum. Şunlara. Onların derdi bir ayrı. <laughs> O kadar şey gölgeyi attın buraya mı yatıyorsun? Su hayat ya. Bismillah. He? Ya ne yapacağız seni? He? Ya yuva çıkmazsa?
Allah'ına kurban olduklarım. Allah'ım kimseye anası etmesin. İşte dün gittim anayla, hani anne mağaranın içindeki anayla buranın şeyi yüz elli kilometre aşağı yukarı. Tabii bir gidiyorum o yana <laughs> gidiyor. Yok yok yok. Yok sana bir şey yapmadı. Sana bir şey yapmadı. Sıcak. Çok sıcak. Hadi bakalım. Ne yapacağız? He? Ya çıkmazsa yuva. Hı? Tasmalıymış. Tasmasını çıkarmışlar. Daha yatmışlar ya. Bismillah. Tabii ben de e, <laughs> çaresiz geri dönemem. Yaralı yavrum çok acıyordu kedi. E, oraya bırakın dedim. Orada da kalmış. Duramadım. Al kızım. Bugün cumartesi. Gördüm ama sıkıntısı mı var, derdi mi var? Ayakta zor duruyor gibi geldi. Gel. Yok canım. Tabii beni sanki tanıyor. Gel bakayım. Gel. Nasılsın? Beni tanıyor musun sen? Hı? Tatlı ya.
Nasıl sıcak var lan. İneyim mi bir dolaşayım mı? Gel bakayım. Gel. Gel lan. Gel bakayım. Mama vereyim mi? Gel şöyle gölgeye gel. Gel. Sen beni tanıyor musun? Ben seni bilemedim. Bismillah. Sen nefes alamaz mı ya? Gel. Gel. Gel lan, hani hısım olduk ya beraber. Arkadaş olduk ya, niye kattirilik yapıyorsun? Arkadaş olalım mı seninle? Hı? Ee, ee, soğuk sıcak demeyeceksin. Mücadele edeceksin ki ee, garipleri yaşatalım.